Yani. Birden bereket yeryüzünden kalktı gitti yani. Neler yaptılarsa ne gavurluklar bilmiyoruz ki. Yani İslam'a, Müslümana bu kadar zarar. Allah da Müslümanların hürmetine veriyor bu bereketi yani. Ondan sonra Mevla kaldırdı. Afetler üstüne üstüne, afetler üstüne üstüne. Olmaz ki ya. Herkes haddini bilsin. Kim razı gelirse burike lehu fî. Ona diyor verilen rızıkta bereket verilir. Bereket başka bir şey. Çok kazanırsın, bereketin olmaz, az kazanırsın, mübarek olur. Mübarek ne demek zaten mübarek? Bereketli demek. Yani ne diyeyim sana? Benim babaannem Allah rahmet eylesin yarım kilo kıymayla yaptığı kaç çeşit, ona biraz katar, ona biraz katar. Yemek, şimdi bir dana kesin kurbanda o bereketi bulamazsın evde yani. Niye böyle oluyor? Kanaat yok. Rıza yok. İtiraz var. Daha fazlasına tamah var. Hırs var. Mevla bereket. Rıza olmayınca bereket olmaz. Bak diyor razı gelirsen yarım kilo kıymayı sana ne kadar yetiririm. Bereket veririm ve vessa'u lehu. Geniş ederim. Yani adam kırk metre evde o geniş. Ya, ibadet huzuru var adam. Kalkıyor bir teheccüd kılıyor, bir zikir yapıyor. O, ferah. Elem neşrah leke sadrak. on kere okuyor tamam. Allah açıyor. Öbürü dört yüz metre ev. Nereye gitsek ya? Bunu aldım ya. Nereye gideceksin ya? Evin her tarafında bir, bir şey kuruyor. Bir yere kahve aç, bir yere şey aç, kulüp aç, her odaya git. Ne yapayım ya? beş yüz kanal var bilmem ne kadar. Uydudan bin beş yüz. Yetmiyor herife ya. Darlanıyorum diyor ya. Hiç de kafama göre bir program yok. Namaz da kıldın mı? Yok. Abdest aldın mı? Yok. Nasıl huzurun olacak? Ne Allah'tan haberim var, ne bir şeyden. Rızam var, bir şey yok. Ya razı gel Allah'a. Şu İslam'ı yaşamaya bak. Genişliği göreceksiniz. Vallahi bizim öyle ihvan kardeşler var. Evinde televizyon da yok. Hiçbir şey seyretmiyor. Gazetede eve girdiği yok. Gece erkenden yatar. On dedi mi yatağa kon. Üç dedi mi yataktan uç. Kalkar teheccüdüne, zikrine, tarikat dersine. Adamda bir huzur var, bir huzur var. Amerika Başbakanı hiç. Evi elli metreye, altmış metre. Gariban. İmreniyorum ya. Elleri öpülesi adamlar var ya. Allah nazardan muhafaza etsin. Yok değil yani, böyle mübarek insanlar var. Ve men lem yarda lehu, kim Allah'ın kaderine razı gelmez, kanaat etmez. Lem yubarek lehu fîh. Ona verilen rızık ne kadar çok da olsa bereketi verilmez. Bereketi verilmeyince de yetmez. Adam altı yüz bin lirayla geçiniyor, dört yüz bin lirayla geçiniyor, öbürü otuz milyarla geçinemiyor. Geçinemiyor. Bu nedir? Bu bereketsizliktir.
Ve lâ yuvessi'uhu lehu. Allah ona genişlik vermez. Ama onun için genişlik kuşluk namazı. Kuşluk namazına devam etse rızkı geniş olur. Sabah namazının sünnetini evde kılsa, cemaate öyle çıksa rızkı geniş olur. Sünnetle farz arası Sübhanallah ve hamdi Sübhanallah azim estağfirullah ile yüz kere okusa o kaçar, dünya peşine koşar. Dualarım kitabında var. Allahümme inneke te'alemu sirri ve alaniyeti. Bu dua tavaftan sonra okunuyor. Duaların kitabında da var. Kim ona devam eder, o dünyadan kaçsam dünya onun peşine koşar. Öyle rızık bolluğu. Yani kanaat, dua, zikir böyle olmak lazım. Öbür türlü yetişilmez ya. Kime yetişeceksin hırslan ya? Efendim şunun şu kadar milyarlık jipi var, aldı. Bir üstü çıktı. Ya onu bir görüyor. Aa, bu altta kaldı. Bu bir baş olmaz ki. Bir milyar doların olsa herifin üç milyar doları var. Ne yapacağız şimdi? Yani kanaat el kanaatu kenzun la yefna. Kanaat bitmez tükenmez bir hazinedir. Kanaat bitmez. Para biter. Bütün dünyanın hazineleri biter. Kanaat bitmez. Bu çok önemli bir şey. Ama ve lakin tabii insan da belini ayakta tutacak kadar yiyecek. Çoluk çocuğu yedirecek. Başını bir yuvaya sokacak. Bunlar müstesnadır.